Kardeşlerim, bu dünyada, bu dünya hayatı her zaman söyleniyor, önemine binaen söylenmesi lazım. Bu dünya hayatı geçici. Hem de nasıl? Yakınlarımız gitmiş, analarımız, babalarımız gitmiş. Rabbim geçmişlerimize rahmet eyleye inşallah. Dünya hayatı geçici. Dikkat edin şimdi. Ahiretin hiç sonu yok. Hiç sonu yok. Evet. Hiç sonu olmayan ahiret, geçici olan bu dünya hayatında kazanılacak. Burada kazanılacak yani. Ki bu dünya hayatı ahiretin yanında bir saniye sayılmaz karşılaştırırsa. Doğru mu kardeşlerim? Doğru mu?
Doğru.
Kaç yaşındasın? 25, 30, 40, 50, 60. Bu bir saniyenin 60 senesi gitmiş. 50, 30, 40, 20 senesi gitmiş. Geriye ne kadar kaldı da belli değil. Allah Allah! İğnenin ucunda yaşıyoruz. Tık gittik ahirete. Kazandık, kazandık, kazanmadık, bitti. İmkanlar gitti. Bu dünyada arabanı kaybedersin, bulursun. Paranı kaybedersin, çalışırsın. Yolunu kaybedersin, sorarsın. Ama kabre indi insan bir baktı ki ahiretini kaybetmiş. Dönüş de yok. Nasıl kazanacak? Velhasılı kardeşlerim, Allah'ım cümlemize uyanmak nasip etsin.